Üç harfler var. Geç geç. Babacım yaya geçidi. Yaşlı kadın duruyor. Nerede durayım yani? Yaya geçidi nasıl insanlara yol vereceğim? Kırılmış aynası. Salak herif geldi bana arkadan vurdu.
Birader ne yapıyorsun gözünü seveyim. Hocam bak ben kendi yolumda geliyorum. Sen sağ şeritten birden sola atladım. Kör nokta tamam, kafayı çevireceksin biliyorum, kör nokta olayı var. Biliyorum tamam var ama kafayı şöyle çevireceksin. Bak bizde de var. Biz tamam abicim bak kör nokta bak bende de var. Ben ne yapıyorum? Şöyle kafamı çeviriyorum, görüyorum. Zaten haklıyım abicim, Allah Allah. Kör nokta varmış, göremiyorum. Şöyle bakamıyor mu? Aynaya baksan ben de ölmem. Aynaya biraz dikkat edersen ben de ölmem.
Ben hiçbir şey anlamadım. Sağıma bakıyorum hala. Hiç görmedim.
Ama görmek zorundasınız biliyorsunuz değil mi?
Ben hiç anlamadım.
Ya ben yolumda geliyordum.
Burada mıydın? Vallahi hiç görmedim.
Hop. Sakin sakin sakin. Tamam tamam tamam. Bak al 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 buradayım.
Kardeşim, Tehlike hareketleri yapıyorsunuz.
Evet. Ben hiçbir şey yapmadım abi.
Ne yapıyorsunuz ya? Deli misiniz siz arkadaşım?
Bizim sporumuz bu ama.
Sporun kalabalık alanda içerisinde olmaz.
Sporcuyum.
Araç niyetine geçiyor Tamam,
Bu downhill bisiklet. Bunun yapılma amacı bu.
Gerek yok.
Bunun yapılma amacı bu.
Yapılma amacı vatandaşları riske sokmak mı?
Ben kimseye riske sokmadım, onlar da sokmuyor efendim.
Tamam.
Tamam.
Yani vatandaşın canına kasten bilerek çarpmak size normal mi geliyor?
Ben kimseye çarpmadım. Ben hayatım boyunca kimseye çarpmadım.
Diğer arkadaşı niye kaçtı? Niye kaçtı?
Bilmem. Korktular herhalde sizden. Çünkü sen vuracaktın o arkadaşıma.
Vurdun mu? Vurdun mu?
Çek şöyle. Çek şöyle. Çek çek. Bisikletini çek.
Elleme bana, elleme, hakkın yok kanka. Yere koyacağım.
Alo.
Alo.
Oğlum çabuk çıkışa gel. Yunus falan geldi.
Öyle. Sıfır. <laughs> Sıfır. Buyurun.
Dostum yüzündekini bir çıkar.
Elbette tabii ki. Elbette bir tehlikesi var.
Şimdi işin tehlikesi var ya, orada bir ölüm gerçekleşse veya bir yaralama gerçekleşse bunlar baş ağrıyacak bu sefer.
Hı hı. Evet.
Nasıl bir çözüm olması lazım?
Yani ülkemizde bisiklet parkı hiç yok abi.
Evet bak o konuda haklısın.
Hı hı.
Ama şimdi sen öyle haklısın. O adam da buranın sorumluluğu konusunda haklı. Nasıl çözeceğiz işte bu işi? Dediğinde sonuna kadar ben sana katılıyorum. Bisiklet yolu, bisiklet parkı hepsi yapılması lazım.
Bak GPS biliyorsanız ne yapıyorsun birader, ne yapıyorsun? Lan bu çocuğu. Ne var? Birader görmüyor musun yayayı?
Onda hata yok, onda hata yok. Hata sende. Hata sende. Bak hata sende. Konuşma. Hata sende. Bak çocuklar var, duruyor. Hata sende.
İnsanlık nedir bilmezler abicim. İnsanlık nedir bilmezler.
Hata sende.
Ya abi son zamanlarda Reels'larda o kadar karşıma gelmeye başladı ki. Motorcular şu aralardan öyle hızlı gidiyor ki abi. Bak mesela şurada sağ bağlantı var ve başka motorcu olsa bunu takmaz. Ama gördün mü? O adam sağa girdi, bak bu da girebilir her an hala. Bak hala nasıl bakıyorum? Umurumda değil. Daha laf ağzında, laf ağzında. Diyorum ki burada hızlı gitmeyin, önüme kırabilir. Adam önüme kırıyor, bir de üzerime sürüyor. Yabancı plaka, ne yapabilirsin ki abi? Belli ki güveniyor bir şeyine. Abi işte bu tehlikelerden uzak durmak gerekiyor ya.
Rahat mı kardeşim orası? Lan dikkat edin ya, sıkıntılı bak valla. Alışıksınız da Allah korusun. Bir bir şey olmaz, iki bir şey olmaz. Kask da yok. Dikkat. Valla dikkat edin. Hadi.
Abi sen bir yerde video paylaşıyor musun?
Müzisyen motorcunuz.
Müzisyen motorcu.
Aynen.
Çekiyor musun?
Çekiyorum.
Bunlar paylaşacak mı?
Paylaşayım mı?
Paylaş abi.
<laughs> Emin misin?
Paylaş paylaş.
Linç gelebilir bak.
Paylaş, sıkıntı yok abi.
Sıkıntı yok. Vurulacak adamı vururuz, asılacak adamı da asarız.
İyi tamam. Takip edin.
Birazdan seni Instagram'da takip edeceğim.
Müzisyen motorcunuz.
İsmim Baran Yeni, kabul edersin abi.
Tamam. Ya açık zaten hesap.
Tamam abi.
Takip edebilirsin. Hadi Allah'a emanet.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. Instagram'da 14 milyon takipçim var.
Ne oluyor lan? He? Anasını satayım, bir oyun oynayacağız baba.
Şu anda işlem yapılıyor ve süper acısız. Hatta size göstereyim.
Gözüm nedir ya? Anasını avradım. Ne yapıyorsun lan sen? Bir şarttan çık. O da herhalde olacak da bakalım ya. Akşam ne yapıyor? Kardeş ne yapıyorsun? Hadi geç geç. Işık yanıyor, geç. Işık yanıyor, geçsene abicim. Abicim sana yanıyor sana.
Tamam sen durduruyor.
Hava ya sabır ya sabır mıdır nedir ya? Mıdır nedir?
Abi ya bakmıyor musun ya?
Bir şey bir şey bir şey bir şey bir şey.
İyi misin? Kanka bakmadım hiç. Aniden atladığın için. Allah'tan yavaştım. Sende var mı bir şey?
Ya hemen kaldırdım da.
Plastik.